Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuphead'in üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Cuphead'in üçüncü bölümünü çekeceğim. Ee, evet yani üçüncü bölümünü çekeceğim. En son buradaki şeyi yapmıştım. Run and Gun'ı. Evet, bilgi bilgiyle geleceğim demiştim. Bu şeylerin adı Run and Gun'mış. Mükemmel bir bilgi. Evet. Bu arada şuradaki ee, şurada bir boss, şuradaki boss'u kestikten sonra şurada bir tane gizli altın geliyormuş, onu da alacağım. Ama o boss'u kes, kesmeden önce olmazsa olmaz eşya alalım. Şunu alacağım arkadaşlar. Bu dört liram kaldı. Şimdi mi alsam sonra mı? Sonra alırım ya. Aceleye gerek yok. Sonraki videoda alırım. Bir sonrakini de. Ee, açılır mısın artık? He, tam açıldı. Ha arkadaşlar, burada bir tane daha şey vardı. Biz onu da yapmamıştık. Neyse, silahlarımızı takıp o boss'u da yapalım. Takamadım. <laughs> Neyse taktım. Bekle, süper bir vardı sadece. Charm olarak smoke bomb. Ama o halde Riben Crocs'a girelim. Üsttekiymiş bu arada boss'un adları. Evet. İnşallah zorlamaz. Evet, başladık. Bu ne? Boom. Ya yok ol be Allah Allah. Tamam. İlk formu kolaymış. Çok basit bu. Oo. Geriye doğru gidiyorum. Oo. Ez. Beş kartımın beşi de dolmuş. Gönder. Fena korktum. Tamam, sıradaki bu. Tamam, para atıyor. Pembe şey. Neydi adı, unuttum. Bekle, ne? Hiç hasar almamış mı? Bir de nasıl? Vuramıyor muyuz biz bu boss'a?
A brawl is surely brewing. You're
Tamam. Atla. Uuu, bunu unuttum. Uuu. Zor. Pekala dibinden vuruyorum. Bu silah oyunun en çok vuran silahıymış zaten. Tamam. Tam ya. Bu boss basitmiş. Atla, atla. Bak bu sefer pembe şey yapmayı planlıyorum. Hasar aldım. Bu ne? Yılan. Ee, bir tane daha yılan. Bu boss'un sadece bir atak var ya. Çok basit bu atak. Ve bitti. Boss baya basitmiş. İki deneme. Şu uçak boss'u bile daha kolay. Ay daha zordu. Üç denemede geçtim onu. Ee, sıfır. Nasıl? İki defa periledim ama ben kolu. Niye hiç sayılmadı? Niye sayılmadı ya? Neyse yapacak bir şey yok. Boss basitmiş zaten. Hmm. Bu adamla daha önce konuşmuştum ama bir daha konuşmak istiyorum. Hiçbir şey vermedi. Pekala o halde şurada bir tane daha boss vardı, onu da keselim. Bu arada üç tane adadan oluş, ay dört tane adadan oluşuyormuş bu oyun. Ben şu an ada birdeymişim.
You're up.
Ya dibindeyken bunu kullan ya, gitsin. Ee, tepeden bir şeyler iniyor. Bir de onlardan bir şeyler mi çıkıyor? Şu yukarıdaki şeyi öldü.
Aa! Tamam. Ne? Yine daha form değişmedi ki. Neyse. Galiba şu bu formda sadece havuç ve şey atıyor. O yüzden o form kolay olduğu için çamurlu havuç ve az önce benim göremediğim bir tane atak yolladı. Ha. Bu merak gibi bir şeymiş ya bu atak. Oho. Tamam, güzel, mükemmel. Böyle daha iyi vuruyorum ama boom. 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 İçinden niye çıkıyorsun? Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Ha, bir sonraki forma geçti galiba. Pembe. Olma. Aa, hadi be. Hayır ya, üçüncü denemeye geçiyorum. Zormuş. Evet arkadaşlar, bir de silahımı değiştirdim bu sefer. Aa. Ya <laughs> İkinci forma geçemeyecek miyim ben ya? Dördüncü forma pardon. Evet arkadaşlar, geldim sonunda. Pat. Tamam, bunu bastığım insan ölür. Yes! Bitirdim be. Bitti. Uf, güzel. <laughs> Ne? <laughs> Niye ekranda benim yürümem var? Bak bak izle. bir dakika dokuz saniyede bitirmişim. Bu süperim. bir H P, bir peri, altıda altı super meter, skill level iki B aldım. Süperim be. Ee, tamam. Şimdi oradaki gizli altını alacağım.
Tamam. Tamam şimdi e? Niye alınmıyor? Bekle şöyle bir konu. Yoksa boss'u yenmeden önce bununla mı konuşmamız gerekiyordu? Ah, bana ne, umurumda değil. Burada bir boss daha var. The Die House mu yazıyordu? Ölüm evi. E? Bir de buna vurulmuyor.
I'm Mister King Dice.
Bu ne?
I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right hand I can't.
Equalizer iki. İkinci yere geçtim. Ada ikiye geçtim. Pekala, ada ikiye geçtim o zaman. Pekala arkadaşlar, ikinci adaya geçtik. Hmm, iyi de hmm, etrafa bakalım. Çekil karşımdan. Şimdi şu, şurası bir boss gibi gözüküyor aynen. Bekle, devamı var. Oradan başlayayım da bu taraftan başlayayım. Burada bir nehrimiz var. Hmm. Galiba kaç kere yenildim yazıyor. Çünkü you have failed yazıyor. Ve on dört kere yazıyor. Şimdi burada bir boss var. Sonra bu boss olamaz ya bence. Aynen değil. Çünkü bak bosslar şöyle parlıyor. O halde şu bir boss'tur. Doğru. Bir de şu bir boss'tur. Ve bu da doğru. Burada biri var. Selamun aleyküm. Ne dediğin hakkında gram fikrim yok. Bu ne? Ee, ne dediği hakkında hiç gram fikrim yok. Hmm, öyleyse sıradaki boss'la oyuna girelim. Ben e, bununla deneyeyim. Eğer bununla beceremezsem yine e, düz ateş eden ve beşli vuran silah geçerim. Silahların adlarını hala öğrenemedim. E? Tamam. Bir de yerden şey oluyor. Uuu, üstüme geliyor. Üstüme üstüme. Gelme üstüme. Gelme üstüme. E, basit mi? Gel lan buraya. Ve... He, anladım ben bu boss'un olayını.
Hayır hayır. Mükemmel be. Ee, bu boss basitmiş be. Hem de fena basit. Hmm. He, anladım. <laughs> Bu ne ya? Yukarıdan e, boss biraz yanlış mı görüyorum yoksa orada bir H P mi kaldı? Neyse ben buraya kadar tekrar geleceğim daha sonuçta. Arkadaşlar bu üçüncü boss benim ikinci boss olarak geldi. Rastgele mi geliyor bu üç boss? Galiba rastgele geliyor. Tamam, bu da bitti. Ha. Ve bu arada bu kendi etrafında dolanıyormuş. Bizi takip et. Bekle. Daha önce hiç görmediğim bir boss. Ne? Wow. Yeni, yeni gördüm alttaki şeyi. Ama bu, bu bence bu üçlü silahla daha iyi gider. Hmm. Ha, bitti mi? Gel lan buraya. Hmm, bana bir şey attı. Kafam mı lan o? Oh. Pembe şeylerden çünkü. Bas ultiyi. Hayır ya. Ne kadar kalmış canı? Of, daha yarımına bile gelmemişim ki. Neyse daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, <laughs> yeni tanıştığım bir boss daha. Selam. Ve bu, bu, bu da video arkasındaki küçük toptan nefret ediyorum. Gidip çarpıyorum şuna. Aman geç. Al şunu. Vur şöyle. Tamam. Bu boss'ta dash yok. Oh. Bir be nefret ediyorum bu toptan. İnşallah bir sonraki boss bu top silahıyla geçebileceğim. Ha güzel, bu boss'u top silahıyla geçmiştim. <laughs> Ya. Yenildim. Ama ben kararımı verdim. Bu videoda bu boss'u geçeceğim. Bir şekilde. İnşallah geçebilirim.
Hadi hadi. Heh, güzel. Bu gitti. Bu arada Hollow Knight'ı bayağı sevdim ha ben. Hollow Knight videosu attım. Bayağı güzelmiş. Kendimi ıı, oyun ustası olarak tanıtacağım. Bu arada he, neyse onu Hollow Knight videosunda ama ben bu toptan da <laughs> nefret ediyorum ya. Top da çok kötü, bu da. Ya bu ne ya? Kendi etrafında kendi halinde geziyor bu. Kendi takip etmiyor muydu bu ya? Ama olsun, ben kafayı koydum. Bu boss'u geçeceğim. Evet arkadaşlar, üçüncü boss'a geldim. Son boss'ta görüşürüz artık. Evet arkadaşlar, az önce kaydı almayı unutmuşum. O yüzden kaydı başlattım zannediyormuşum. Ama başlatamamışım. O yüzden son forma kadar geldim. Ondan sonra öldüm. Ve şimdi geri buradayım ama en ikinci formdayım ve en nefret ettiğim şey geldi. Hele hele şu aşağıdaki şeker savaşçıları varken çok nefret ediyorum bu boss'tan. Ama ya kafasına göre gelmesin. Şu pembe olanı peri, perileyecektim. Ha, süper. Yürümüyor, yürümüyor. Yürümeye çalıştım. Ha, ne yapacağım ben bu boss'la?